Merhaba, merhaba. Vlogun başlığından anlayacağınız üzere bugün Maraş'a gidiyoruz. Bu akşam Murat'ın konserindeyiz ve ben çok uzun bir zaman sonra sadece seyirci olarak o konserde olacağım. Yarın da Ece Seçkin'le beraber sahnedeyim. Ben yine Murat'ı bekliyorum tabii ki. 11 senedir değişmeyen tek özelliğidir benim canım arkadaşımın beni bekletmek. Üstelik bu sefer beraber bekliyoruz. Gidemiyoruz havalimanına. Acaba gidip bir kahve falan mı alsam kendime? Çünkü beklerken sinirim bozuluyor Murat. Çok tatlı görünüyorsunuz. Vallahi iyi ki varsınız. Anlat, neden beni beklettin? <laughs> Bu sefer ne?
Erken geldim.
Erken mi geldim?
Evet, erken geldim.
Hep bir bahanen var. Hep bir bahanen var geç kalmak için. Bıktım senden ya.
Bizim hayatımızda o mu olacak?
Tabii ki olacak.
Niye hayatımızda sürekli bu bizim ya?
Bağırma. Şükür kavuşturana diyelim hadi havalimanına.
Şunu kapat artık. Gerçekten delireceğim. Geç kaldım.
Maraş'a ayak bastık ama henüz kokusunu içime çekmedim. Yanık kokuyor, bir şey yanmış. Murat'ın sahne alacağı mekanın kulisine geldik şimdi. Çok açım. Biz bir şeyler yiyelim. Evet, yemeklerimiz geldi. Yemeğimiz eşliğinde de Kızılcık Şerbeti seyrediyoruz. Tam karşımızda da Murat'ın afişi. Ben bir önceki bölümü izlemedim ama sonunda yataktan çıkmışsın. Çıplak değilsin artık.
Çok şükür yani 3 bölüm yatakta oynadım.
Şimdi şu yüzümdeki günlük makyajımı bir gece makyajına çevireyim. Sen hazırsın. Ben panik oldum biraz. Şey istesem yapar mısın? Kolayı açar mısın?
Kimin sahnesi ben o kadar anlamadım.
<laughs> Ben de ütünü yapacağım senin şimdi. Ne var işte?
Bu bir söz müdür?
Sözdür. Bir taraftan da Kızılcık Şerbeti izliyoruz. Ben bu eyeliner'ı hayatta kamerayla çekemem. Ve boğazını temizle artık.
Ne yapıyorsun ya?
Abi sprey sıktım. <laughs> Onu kurutmaya çalışıyorum. Klip çekiyormuşum değil mi ben şu an burada?
İnanmazsınız ama bu benim sahnem.
Bozarsın bak, bozarsın.
Bu gerçekten benim sahnem. Ya Aliye sadece dinleyici bu sahnede.
Şimdi gel de gör beni bambaşka biri. Bugünü aslında nasıl sabırla bekledimdi.
Kızım ne diye korkutuyor? Sen korkulacak ne yaptın? Bir söylesene bana onu.
Ay ben ne yapmış olabilirim ya Leo? Allah'ın delisi işte. Hayır beni kalkıp vurabilir de yani.
E söyle Apo'ya geri çıksın o zaman içeri.
Kaldırmıyorum sevdiğim şarkıya, Çaldırmıyorum, duyacaksın diye ödüm kopuyor.
Murat beni kelle paça içirmeye getirdi. Kusarım ki.
Yok, kusmayacak. İlk defa içecek.
İki yudum falan.
Evet. Bu arada kanalına abone.
Suyunu içerek bari başlayayım da bir hazırlık olsun. Ben bunu yapamam arkadaşım. Ben bunu yapamam.
Yapacaksın. Tabii ki yapacaksın.
Maraş'taki ilk günümüzü bitirdik. Kelle paçanın üstüne nasıl uyuyacağım hiç bilmiyorum ama şu suratımdaki makyajdan bir kurtulayım. Saat neredeyse 4'e geliyor. Ve ben 9'da falan uyanacağım. Yani inşallah uyanacağım. Sizinle de sabah kahvaltıda görüşürüz deyip bu gecelik hepinizi öpüyorum. Günaydın. Benim günaydınım samimiysem eğer max bu. Otel bu kadar bu arada. <laughs> Yürüdüğüm kadar otel. Gerçekten uyandım kahvaltı yapmak için. Murat'ı aradım 88 kere. O da uyandı ama kahvaltı güzelse geleceğim. Beni bir daha arama böyle şeyler için. <laughs> Abi bir tanecik al aşkım. Çok tatlı. <laughs> Günaydın benim canım arkadaşım. Sarılalım gel. Murat annesi ve teyzesiyle görüntülü konuşmada diyorlar ki biz abone olamadık Murat, sen onu bize bir tarif et. Denemişler benim aşklarım ya. Bakalım Murat gidiyor. Ben daha buradayım. Su dökeceğim Murat'ın arkasından. Hadi canım bak. Şöyle bir. Tez vakitte, tez vakitte.
Bir daha hiç kimsenin arkasından su dökme, olur mu?
Murat resmen 3 saat rötar yemiş. Su döktüm ya arkasından. <laughs> Bence o yüzden oldu. Ama kalbim temizmiş demek ki. Azıcık sıkıldım. Ece Seçkin ekip arkadaşlarım Kahramanmaraş'a geldiler. Yemeğe gidecekmişiz. Otelden beni almaya geldiler. Buradan başka bir yerde yemek yiyecekmişiz. Çok sıkılmıştım canım arkadaşlarım. Hoş geldiniz. <laughs> Hoş geldin Manifest'teki Lidya.
Merhaba, geçen vlogdan beri hala hastayım.
Dur.
Artık Fatih'e de benzetiyorlar.
Evet.
Ben Sude'yim ama kişilik bölünmesi yaşıyorum artık.
Hadi gel, ben yanlış anlamışım. Yemeği otelde yiyecekmişiz, pardon. O kadar sıkılmıştım ki siz yokken.
Bence de iyi ki geldik ya.
O kadar sıkılmıştım ki.
<laughs> Gerçekten iyi ki geldik.
Hazırlanma telaşından hiçbir şey çekmemişim. Çünkü yemek yedik falan anca hazırlanacaktık. Güzel kokalım. Konsere hazır. Odadan çıkış yapıldı. Konser alanına doğru yola çıkıldı. Bundan sonra seyretsen göreceksin şimdi beni de.
Seyretsen görsen şimdi beni de.
Gezeceğim, tozacağım, eğleneceğim, vuracağım dibine dibine.
Hello. Antep'teyiz. Antep.
Maraş'tayız.
Ay. <laughs> Gözümüzü açıyoruz bir yerdeyiz, kapatıyoruz başka bir yerdeyiz. Koy, özür dilerim.
Arkadaşlar gerçek şu ki sizi seviyoruz. Bizi takip etmeyi unutmayın. İlerleyen vloglarda Aliye'yi eve davet ettim. Bir kere bir yemek yapacağız. Bir öyle bir vlogumuz olacak. Konserlerden zaten vloglar devam edecek. Bir de belki bir prova videosu çekeriz.
Olur olur olur. Ece'nin nasıl dans ettiğini görün. Ece şu an araçtan inemiyor. Öyle bir kalabalık.
Ha.
<laughs> Resmen aracın içinde. O yüzden ben yanına kaçtım hemen.
Evet.
Hemen şöyle güzel bir fotoğraf çekimi.
Evet. Tabii ki.
Maraş hatırası.
Aynen.
O zaman herkesi öpelim. Sahnede görüşürüz.
Öpaş. See ya.
Gezeceğim, tozacağım, eğleneceğim, vuracağım dibine dibine. Uzadı günler, uzadı geceler. Kendimi kaybettim sevgili, yandım.
Seçkin miydiniz acaba?
Bir de bu çıktı YouTuber başıma. En şey anlarımda bir de bir kamera.
Bir tane.
İstemiyorum.
Ay bitti konser. Şimdi tahmin <laughs> edersiniz ki yemek yemeye gideceğiz. Sarma. Kabak kabuğu.
Kahvemizden ama güzel.
Vallahi mı?
Çok çok farklı.
Tarhana çorbası.
Bayılırım ben.
Şu gelen içli köfte ama. <laughs> İçli köftenin dışında da et varmış. İçli köfte çok iyi.
Onu ben de merak ettim. Yemedim.
Kokuyor, bir kokla. Sen bir kere ye sonra yiyeceğim.
Sen yedin mi?
Şimdi deniyorum hayatımda.
Neye benzediğini bana söyle. Dolmaya mı?
Sarmaya benziyor.
Kokoreçe mi?
Yalan.
Böyle.
Mumbar dedi. Dedi ki mumbar var. Mumbar cheers.
Cheers.
Niye güzel bu? Bunu böyle içeceğim mi direkt?
Nasıl yiyoruz bunu? Evet.
Tamam.
Şimdi bu bunun eşlikçisi.
He.
Ha, tamam. Buğdayın büyüğü yarma.
Üf mü?
Bizde
Üfledim bunu. Çorba değil ki bu, salak turşu dedi.
Çok güzel.
Anlattı ya insanlar.
Bu yemeğin çıkabilmesi için 13 saatlik bir
Birazcık yiyeceğim bu pilavdan ama.
Çok iyi. Bu durmaksızın bir şeyler geliyor.
Hayatımda ilk defa mumbar deneyeceğim galiba. Evet. Denemedin mi hala? Yok, yemedim. Çok güzel.
Ece Seçkin mumbar deniyor.
Güzel geldi.
Güzel.
<laughs> Bunca yıl kaçmıştım.
Bakayım şu şeyine. Bulgurdan mı dedi?
Buğdayın büyüğü yarma denir.
Ha, ama ben işte bu işe girdim ya, ben de ne yapacağımı bilmiyorum. <laughs> Yemin ederim ben de ne yapacağımı bilmiyorum.
Yorumlara en çok, ay inanamıyorum, YouTuber gibiyim. Hangi yörenin ya da dünyanın hangi mutfağının bir şeylerini yapın diye bir şey gelirse bana gel, onları yapalım.
Yapalım. Tamam.
Senin konuşman lazım bunları, senin konuş.
Çok haklı. <laughs>
Ellerinize sağlık.
Şu kadar yer yok bedenimde. Ama o dondurma Maraş'a geldiyse yenecek yani. Şuna bakın.
Ben tadına bakarım.
Çok iyi. Aa, bir şey geldi. Aa, ne oluyor, ne oluyor? Bu nedir bu?
Şok.
Ne şoku?
Şu an yaşadığınız şey.
Ha, bu kadar mı? Şok olalım diye mi? Şok olduk ama harbiden.
Z raporumu vermeye geldim. Şahane bir yermiş Maraş. Çok keyif aldım. İnsanları çok tatlıydı, yemekleri çok lezzetliydi. Şu 2 gün gerçekten çok eğlendim. Eğer beğendiyseniz... Ya dilenci miyim ben sürekli sürekli ya? Ne uzatıyorsun? Videoyu beğendiyseniz beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı zaten unutmayın. Hepinizi kocaman öpüyorum. Hoşçakalın.